Piyasalarda gergin günler devam ediyor. Ben de yine her gün saat on dokuz sıfır sıfırda olduğu gibi karşınızdayım. İran-İsrail olaylarına Amerika'nın müdahalesiyle piyasalar biraz daha karıştı. Özellikle A B D basından gelen açıklamaya göre İran iki gün içerisinde tepki saldırısına geçecek ve Orta Doğu'daki Amerikan üslerine karşı saldırıya geçeceğini şu anlık veriliyor. Ki bu üslerden bazıları bizim ülkemizde olduğu için bizim ülkemize karşı da risk devam ediyor. Yani tabii ki neredeyse kesin diyebilirim. Tabii ki bizim ülkemizdeki üslere bir saldırı olmayacak. Yani bu çünkü özellikle İran'ın neredeyse sonu olur. Bir de, bir de bizim de savaşa girmesi anlamına gelir. Ki kara sınır olan bir ülkeyle savaşa girmesi hiç mantıklı bir karar değil. Bunun yerine sadece, e, isim olarak varlığını sürdüren, askeri gücü olmayan, yönetimi belli olmayan Suriye, İran veya diğer ülkelerdeki gibi, işte böyle çok güçlü olmayan diğer ülkelerdeki gibi üslere saldırılar gelecektir. Bu arada her gün saat on dokuz sıfır sıfırda videoları izlemeyi, izleyen herkesin beğenmesini ve yorum yapmasını şimdiden rica ediyorum. Diğer haberlerimize geldiğimizde ise bu olaylara rağmen altın tarafında büyük bir patlama olmadı. Bunun en büyük sebebi ise çok basit. Bakın Mafi Eğilmez buradaki yazısında paylaşmış ki öğlen yaptığımız canlı yayında biraz bundan bahsetmiştim. Piyasa artık Donald Trump'a alıştı. Bakın burada Donald Trump tam olarak direkt olarak verilmemiş. Son cümlede verilmiş ama aslında net olay şu. Piyasa Donald Trump'ın manyaklığına alışmış durumda. Yani bir olay çıkıyor, barış, savaş, barış, savaş. Piyasa bir aşağı bir yukarı gidiyor. O yüzden resmi piyasa artık bu Orta Doğu'daki hamleleri ciddiye almıyor. Global piyasa bu Orta Doğu'daki hamleleri umuruna bile takmıyor. Bundan on yıl önce, yirmi yıl önce bu tür olaylar olduğunda Brent petrol uçardı, altın uçardı, küresel piyasalar çökerdi. Ama artık oyun tahtası olarak bakan bir küresel piyasa söz konusu. Hürmüz Boğazı kapatılırsa Türkiye'ye nasıl bir etkisi olacak? Brent petrol fiyatlarının artışıyla beraber enflasyon rakamlarına daha yüksek bir seyir izlenecek. Çünkü Türkiye önemli petrol ihracatçısı ülkelerden bir tanesi. Brent petrol fiyatlarının artışı sıkıntı yaratacaktır. Hatta yüz dolar ve üzerine çıkarsa Temmuz ayındaki faiz indirimi bile riske girebilir. Bu Borsa İstanbul için değerli. Hala Temmuz ayında faiz indirimi bekleniyor mevcut fiyatlarda. yüz dolar ve üzerine çıkarsa böyle bir risk söz konusu olur. Bunu da şimdiden söyleyebiliriz. Ki burada detaylı bir şekilde açıklamalarını yapmışlar. Yani bazı kaynaklar yüz yirmi Amerikan dolarına kadar çıkabileceğini, yani Winker, Almanya Baş Ekonomisti Robin Winker'ın açıklaması bu. yüz yirmi dolara kadar çıkabileceğini söylüyor. Peki şu anki mevcut etkileri ne bu açıklamaların? Altın sıfır kırk sekizlik bir ons içindeki sabah çok daha negatif açmıştı aslında. Burada şu anlık üç bin dört yüz dolarlara kadar denedik ki ben dünkü açıklamamı da bu yönde yapmıştım. üç bin üç yüz seksen civarında yatay seyiri girmiştim. Hala belli bir yatay seyir içerisinde dün açtığım, e, dün attığım videoda izleyebilirsiniz. Saat on dokuz sıfır sıfırda paylaşmıştım.
Doların güç kaybetmesiyle beraber, e, çok daha sert bir gram altın artışı var dört bin üç yüz yirmi altı seviyesinde. Bu haftanın sonuna kadar dört bin üç yüz yetmiş iki rekor fiyatını denemesi bekleniyor. Dün yine altın sertifikasında artış beklediğimi söylemiştim. Altın sertifikası arttı ama gram altını aynı derecede arttı. Büyük bir talep yok. Bunun en başlıca sebeplerinden bir tanesi altın sertifikasını çok yüksek oranda fiyatlaması. Bu noktada alınacak büyük olaylar gelmezse altın sertifikası gerçekten ama gerçekten riskli. Gram altın yani büyük bir olay çıkmazsa daha mantıklı duruyor. Dolar kurunda sıfır otuzluk bir artış var. Ay sonuna kadar otuz dokuz seksen civarının kırılmasını bekliyoruz. Euro tarafında şu an kırk beş seksen yedi bölgesindeyiz. Bunun da kırk dokuza gelmesini bekliyoruz. Dün yine gümüşün de artacağından bahsetmiştim. Gümüşün ise bu haftanın sonuna kadar otuz altı kırk beş bölgesine kadar gelme ihtimali söz konusu. Brent petrol gün içinde yetmiş yedi dolarları görürken tekrardan bir geri çekilme yaptı. Ee, burada A-, İran'ın tepki saldırılarıyla beraber Amerikan üslerine tekrardan kendini yetmiş yedi dolarlar civarına atacaktır. Küresel piyasalarda ise Amerikan borsası yatay seyirde, hatta şu an pozitif, büyük bir sorun içerisinde değil. Tesla bir tepki yükselişi yaptı. Avrupa piyasaları ise şu anlık genel olarak toparlanma sinyali veriyor. Bu olaylar bittiğinde tekrardan DAX endeksi başta olmak üzere U K X endeksi de toparlanmasını yapacaktır. Peki bugünlerde en çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Yani ekonomik olarak bizi ilgilendiren bir durum yok. Sadece küresel piyasayı anlamak için bakıyoruz. T A otuz beş yani İsrail endeksine durum ne? Ki ben bununla ilgili aslında bir tweet atmıştım. Bakın şurada kendi tweet hesabımda göstereyim. Bu arada açıklama kısmındaki linklerden takip edebilirsiniz. Ne yazmıştım? Bu İsrail borsası beni delirtmek üzere. Günü bir artı üç, e, e, artı bir elli üç seviyesinde kapattı. Ve biz buradan şunu anlıyoruz. Global piyasa büyük bir savaş olmayacağını söylüyor. Ama bu artışlar reel artışlar değil yani. İsrail borsası artıyor, hiçbir sorun yok anlamına değil. Bu aslında açık bir propaganda. İsrail endeksi ayakta tutuluyor ki dünyaya kazanıyoruz. Bizde bir sorun yok. Mesela, e, İsrail'deki borsa merkezi vuruluyor. O gün borsa sıfır yetmiş artıyor. Çünkü bu adamların çok parası var. Hani dünyada bakmayın şimdi giriyorlar internete. Aa, İsrail'in şu kadar parası varmış, aşırı zengin bir ülke değilmiş. Abi dünyadaki o kadar zengin vatandaşları var ki, ki yan vatandaşlığı İsrail'dir. Ana vatandaşları genelde A B D vatandaşlığı oluyor. Buradan gelen paralarla beraber bu adamlar aşırı zengin. Hatta dünyadaki en zengin ulus. O yüzden bu adamların borsasının düşmesini falan beklemek çok mantıksız ki İran dedi ki işte İsrail borsasında paranız varsa yanacak falan, öyle şeyler olmayacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu savaş bittiğinde İsrail borsası tekrardan geri düşecek. Çünkü istediği kadar Yahudi olsun kimse gereksiz pahalı bir borsaya yatırım yapmak istemez. Ki bunun ilk adımını da bugün gördük. Olaylar bittiğinde tekrardan kendini iki bin yedi yüz bölgesine kadar çekeceğini düşünüyorum. Dedim ki tek sebep şu an propaganda. Ki bununla beraber Tadavul endeksinde de minik bir geri çekilme olmuş. Hatta ne mini, bayağı sert bir geri çekilme olmuştu.
Bu da tekrardan toparlanma sinyali veriyor. Yani küresel piyasalar büyük sıkıntı değil. Özellikle B T C yüz iki bin ve yüz beş bin bandı bizim için değerli. B T C tekrardan yüz beş bini görürse borsa tarafında büyük bir korku olmanıza gerek yok. Yani her gün yedi gün yirmi dört saat açık olduğu için aslında B T C, Bitcoin yani bize dünyadaki kriz seviyesini gösteriyor. yüz binin altına inerse gerçekten krizli bir ortam var demektir. Bunlardan da bahsettikten sonra biraz daha aslında parasal taraflara geçelim. Fonlarda kısa vadede yön serbest ve, e, para fonlarında hala küçük yatırımcılar tarafında Borsa İstanbul'daki hisse senetlerine giriş yok. Evet, yabancılar alıyor ama hala küçük yatırımcılar ve özellikle fonlar tarafında giriş yok. Niye? Küçük yatırımcı güvenmiyor da almıyor. Peki kardeşim, bu yabancıları alıyorsa niye fonlar girmiyor? Ben sana sebebini çok basit bir şekilde aktarayım. Çünkü şu an mevcut dönemde traderlık veya işte bunu tahtacılık diyebiliriz, fonlar üzerinden dönüyor. Eskiden bireysel şahıslar üzerinden büyük tahtacılıklar yapılıyordu. Ve biliyorsunuz ki S P K bunlara ceza kesiyor. Şimdi bu büyük tahtacılar kılıfını buldu. Aracı kurumlarla anlaşıyor veya aracı kurumun bizzat kendisi tahtacılık yapıyor. Fon pozisyonları üzerinden biz tahtacılık yapmıyoruz, fon değişikliği yapıyoruz diyerek işlemlerini gerçekleştiriyorlar. O yüzden diyorum ya arkadaşlar, piyasalarda, e, büyük fonlar şu an hala para piyasası fonlarına değil serbest fonlara giriyor. Baktığımızda en büyük para piyasası fonu, en büyük hacim, ikinci hacim daha doğrusu, en büyük hacimde ise serbest fonlar var. Ki serbest fonların içerisinde de katılım büyük bir yer kapsıyor. İşte burada döviz, hisse senedi burada bir muazzam bir miktar. seksen altı milyon civarında da, e, bir hisse senedi kısmı söz konusu. Haftalık net büyümeye baktığımızda her türlü fonda hisse senedinin genel fonları dışında büyümeler devam ediyor. Bakın burada bir nokta altı milyarlık genel hisse senedi fonlarından bir çıkış söz konusu. Bunun dışında her türlü fonda girişler söz konusu. Peki borsa tarafındaki haberlere bakalım. Ne demişler? Bakın arkadaşlar, evet Borsa İstanbul çökmeye devam ediyor. Ama şimdi Borsa İstanbul yükselecek mi? Dip seviyede mi? Hafta sonu bununla ilgili bir video çektim bakın. Çok net bir cümle kurdum. Hafta sonu. İki şey söyledim. Şu an bizim piyasamızı bekleyen iki büyük risk var. Bir, Amerika'nın girmesiyle savaşın daha da derinleşmesi, daha da büyümesi. İki, otuz Haziran C H P kurultayı. Yavaş yavaş Amerika'yı fiyatlamaya başladık bugünden itibaren. Bir de C H P kurultayını fiyatladıktan sonra yüksek ihtimal en dip seviyemize gelmiş olacağız. En dip seviye şudur. Fiyatlayacak bir şey kaldı mı kalmadı mı? Net cevap verebilir miyiz? Veremeyiz. Çünkü Türkiye ve Orta Doğu'da her gün başka bir şey çıkabiliyor.
Ama ve lakin özellikle zengin insanlar yavaş yavaş tekrardan hisse almaya başladı. Nereden anlıyoruz? dört yüz altmış sekiz T L civarından yüz bin lotluk BİM geri alım yaptı. Yaklaşık olarak, e, kaç T L'ye geliyor? kırk altı milyon T L civarına gelen bir geri alımı BİM tarafında yapıldı bugün itibariyle. Yine te-, Enka İnşaat tarafında sabah saatlerinde altı milyon T L civarında bir geri alım yapıldı. Ki yirmi Haziran tarihinde de on iki milyon T L civarında. Ondan önce sürekli bakın Enka İnşaat tarafında altmış iki, altmış üç, altmış T L civarından muazzam geri alımlar yapılmaya devam ediyor. Şirketin uygun olduğunu düşünüyorlar. Ee, bununla beraber geçen hafta yine İŞGYO tarafında bir geri alım vardı. Ee, yine Şişe tarafında bir geri alım vardı. İş Bankası da geri alımlarına devam ediyor. Dediğim gibi piyasa yavaş yavaş hisseleri topluyor ama bu olaylar çözülmeden öyle net bir artıştan falan bahsedemeyiz. İki yabancı alıyor diye, hisse senedi geri alımı var diye. Ya o C H P kurultayı, işte bunun dışında Orta Doğu'daki savaş, bu olaylar tamamen fiyatlanmadan öyle tekrardan büyük bir ralliden bahsedemeyiz. Özellikle bakın bu iki olaya niye üst üstüne veriyorum? Çünkü Orta Doğu olayı Brent petrolü yükseltiyor, enflasyonu artırıyor. C H P kurultayına en benzer olay İmamoğlu'nun tutuklanması, yani bu siyasi atmosferin kaynamasına başlayan olay ise biliyorsunuz ki biz borsamız uçarken bir anda faizin arttırımı gelerek tekrardan borsamız çaktıran olay. Yani bu ikisi sadece, e, işte siyasi etken değil. Aslında Borsa İstanbul ve faiz indirimini belirleyecek iki araç. O yüzden bunlara çok fazla değiniyorum. Bunun dışında bist yüz tarafındaki endeks değişiklikleri bu belli oldu. Balsu Gıda, Binho, Destek Factoring, Fenerbahçe, Geni İlaç, Gülermak, Gürsel Turizm, İpek Dolu Enerji, Kuyas ve Turex, e, endekse girdi. İşte buradaki diğer şirketler de çıktı. Şimdi siz okursunuz, çok fazla girmeyeyim. BIST elliye Destek Factoring ve Kuyas girerken Enerjisa ve Zorlu çıkarıldı. BIST otuz tarafına ise gübre fabrikaları alınırken Hektaş çıkarıldı. Buradan ne anlıyoruz? Benim size aylar önce söylediğim bir şey vardı. Para artık yan tahtalarda diye. Bunun üstüne basa basa söyledim. Bakın nereden anlıyoruz? Çok basit. Yılların şirketi Enerjisa ve Zorlu BIST elli endeksinden çıkarılıyor. Bunlar Türkiye'nin en bilinmiş şirketleri. İki tane Destek Finans Factoring ve Kuyaş Yatırım diye hiç bilinmemiş, borsada olmayanların adını bile duymadığı iki tane şirket BIST elli endeksine geliyor. Buradan bile bunu rahat bir şekilde anlıyoruz. Ki mesela bugünkü canlı yayınımızda Piapiri destekli bir canlı yayın yapmıştık öğlen saatlerinde. Rica ettiler yapar mısın diye, ben de yaparım dedim. Ee, burada bak bir dakika hatta iki dakika içerisinde yüzde bir kazandırdı. Sümer Varlık Yönetimi hala kaydı duruyor. Burada eksi bir otuzdan çıktı artı bir buçuklara, artı birlere.
Burada iki nokta üç kazandırdım demiyorum çünkü niye? Eksi hadi eksi bir de al, eksi bir otuz da boş ver. Artı bire gitsin. Sonra eksi bir sen stop loss koy. Bak satmadın artı birden. Sıfıra stop loss koy. Eksi bir ve sıfır arasında yüzde birlik mis gibi bir kazanç verdi iki üç dakika içerisinde. Ki mesela ben katıl tarafında da bol bol bunları bulmaya çalışıyorum. Bugün canlı yayında yapmaya çalıştık. Yani dediğim gibi öyle bekle tut. Şu an Borsa İstanbul'un şu mevcut yönetimi bunlardan ibaret değil ki. Bunu sadece endeks değişikliklerinde bile bulabiliyoruz. Bu arada böyle bilgiler için hem Telegram'a gelmek hem bana orada soru sormak için, yatırımcı ve üzeri canlı yayınlara gelmek için hafta içi dört gün akşam saatlerinde yirmi iki sıfır sıfırda ekonomist ve üzeri e, tüm içerikler için de iş insanı seviyesine gelebilirsiniz. E, diğer sektörümüz savunma sektörü. Savunma sektöründe çok güzel bir artış oldu. Altınay tavana gitti. Onur Yüksek ve Katmer tarafında artışlar var. S D T tavana gitti. Papil arttı. Otokar arttı. Aselsan arttı. Aselsan'ın bir yüz elli T L direnci var. Şunu söyleyebilirim. Yine bugünkü canlı yayında aslında konuşmuştuk. Orada izlemişsinizdir belki. Bunlar için burada abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben savunma sektöründe yedi tane şirket var. Bunların beş tanesiyle portföy oluşturma taraftarıyım. Yani bir tane savunma hissesi alacağınıza beş savunma hissesinden bir portföy yapın. Zaten genelde artışlar e, sektörel olarak arttığı için risk bölmüş olursunuz. Burada yedi hisseden beş tanesini seçin ve bir portföy oluşturun. Çünkü zaten gereksiz pahalı şirketler bunlar. Bu savaş bittiğinde risk olacak ama savaş bitene kadar da riski bölmek için beş tane şirket iyidir. Yani uzun vadede pek düşeceklerini zannetmesem bile ancak savaştan sonra tabii kısa vadeli bir düşüş yaşar. Uzun vadede niye e, sorun görmüyorsun? Çünkü bence savaşlar çağı başladı. Yani Rusya, Ukrayna'sı, Hindistan, Pakistan'ı, işte İran, İsrail'e sürekli bir yerlerde çatışma çıkıyor ki çatışma çıkmaya devam edecek gibi gözüküyor. Mevcut konjonktür bunu gösteriyor. Şimdi yeni bir özellik ekledim, biliyorsunuz ki sizin yorumlara yazdığınız her üç soruyu bir sonraki saat on dokuz sıfır sıfır canlı yayında cevaplıyorum. Siz de bunlar için açıklama kısmında sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Kral T H yorumlar mısın ve şu an gram altın almak mantıklı mı yazmış Wind seksen iki elli üç diye bir e, arkadaş. Türk Hava Yolları'nın aslında yorumlayacağım zaten biliyorsunuz ki gram altın almak uzun vadede her zaman mantıklıdır. Özellikle fizikisi çok değerli. Dünyanın gittiği e, mevcut e, yerde mutlaka biriktirmelisiniz ama yıl sonuna kadar bakarsak, mevcut dolar kuruna bakarsak, mevcut enflasyona bakarsak e, ve mevcut para piyasası fonu mevduat getirisine bakarsak gram altından daha çok getiren para piyasası fonu ve mevduat faiz oranları var. Dediğim gibi yıl sonu için çok mantıklı değil ama ben mutlaka bir yer kenarda gram altın bulundurmayı tavsiye ediyorum. Kendinizi sağlam almak için, yatırım olarak değil, sağlam olarak. Kozal yorumunu sormuşsun. Hemen Kozal'ı sizlerle beraber şöyle hızlı bir şekilde e, bakalım. Kozal'da durum ne?
Şu an e, tam yukarı çıkmak isteyen bir kozal yapısı söz konusu teknik olarak. Özellikle yarın tepki yükselişi bekleniyor ki az sonra göreceksiniz. Endeksin de yarın tepki yükselişi yapması bekleniyor piyasalarda. Kozal da bununla beraber tepki yükselişi yapabilir. Ne zamana kadar? Yayının başında gösterdiğimiz şu iki gün içerisindeki İran'ın saldırısına kadar. Bu saldırı gerçekleşirse bu iki yüz otuz dolardan tepki yükselişi ve Kozal'ın tepki yükselişi hamlesi yok olur gider. Ardis, Kafein, Mia yazılım hisseleri hareket enerimi şu anki mevcut e, bölgede şu an yazılım şirketlerine belli bir para akışı olacak gibi durmuyor Ali Çelik Bey. Şimdi endeks tarafına geçmeden önce işbirliğimizden bahsedelim. Piapiri biliyorsunuz ki benim işbirliği yaptığım şirket, son güncellemelerle beraber muazzam özellikler geldi ki burada görüyorsunuz yenilendi. Hem uygulama daha güzel bir görünüme sahip oldu. İçerisinde T artı iki yani sattıktan sonra iki gün beklemeden paranı çekmeni sağlayan bir özellik getirildi. Bunun dışında Amerikan borsalarında piyasanın en düşük komisyonları E T F'ler tarafında benim e, kayıt linkim özel on binde iki gibi bankalarından on kat daha ucuz bir komisyon oranı geldi. Hatta bakarsınız dediğim gibi yazın internette işte bankaların komisyon oranı, bankanızdan yükseltme on kat falan daha ucuzdur komisyon oranı. Bunun dışında benim en sevdiğim özellik ki tüm katıl üyelerimde geçmesini tavsiye ettim. Zarar kes, yani stop loss özelliğiyle özel emirlerde yani diyorsun ki yüz T L'de doksan dokuzu aşağı doğru kırarsa sat gitsin emri var. Direkt satıyor, kurtuluyorsun, kafan rahat ediyor. Bunlar için de dediğim gibi Piapiri açıklama kısmındaki linklerden kayıt olabilirsiniz. Mesai saatleri içerisinde müşteri hizmetleri sizi arayacaktır. Endeks tarafında kapanışımızı dokuz bin yüz kırk bir seviyesinde yaptık. Şaşırtıcı bir seviye değil çünkü T L bazlı direncin hiçbir önemi yok. Bizim kapanışımız çok basit bir şekilde geldi. Tam olarak iki yüz otuz desteğinde bir kapanış yaptık. Dediğim gibi İran yarın e, misilleme saldırısı yapmazsa askeri üslere, yarın piyasalarda e, Borsa İstanbul tarafında bir tepki yükselişini piyasamızın beklediğini söyleyebilirim. E, bununla beraber bankacılık endeks tarafı bugün biraz daha sağlamdı. Akbank ve Yapı Kredi pozitifti. Yani şu an piyasadan çok etkilenmedi Akbank ve Yapı Kredi ama büyük bir artışı şu anlık beklemediğimizi söyleyebiliriz. Baktığımızda endeks tarafında en çok düşenler BİM ki dediğim gibi az önce gösterdim. BİM bence toplamak için en uygun şirketlerden biri. Tüpraş ve Akbank iyiydi ki öğlen inceledik bunları. Türk Hava Yolları, Turkcell, Pegasus, Sabancı, Ereğli düştü. Ki Turkcell'in de bence toplaması mantıklı. Aracı kurumlarda ise son dakika bir Bank of alışı geldi. Şaşırdık mı? Hayır, her gün son dakika birazcık mal alıyor öyle bir milyar T L civarında falan. Toplam hacim hala piyasaların yükselmesi için yetersiz yetersiz bir hacim söz konusu. Baktığımızda hangi şirketleri almış? Aselsan, Altınay, Akbank, Yapı Kredi, Koç gibi şirketleri alırken burada bak şaşırtıcı bir şey var. Selek almış. Selek hissesini toplamış ki artı dörtlere kadar çıkardı. Ee, özellikle yarın da BOFA alırsa potansiyel tahta şirketlerinden biri, yarın bakarız. Satış tarafına geldiğimizde ise BİM, Sabancı, Kardemir, Batıçim, Ereğli gibi şirketleri aldı.
Yine bana en çok gelen sorulardan bir tanesi katıl tarafında verdiğim şirketlerden biriydi. Kardemir B'ye tabi bugün sattık. Bunda tekrardan bir rally gelecek mi diye bunu genel tarafa veremezdim açıkçası. Çünkü bu bir e, teknik analiz falan değil, duyum. Belli bir tahtacı grubu girdi. İki gün yükseltti, hatta bugün tavana kadar çıkardılar. Ardından çaktılar. Şu an hala orta vadede bir sinyal var ama yarın için net bir sinyal olduğunu Kardemir B tarafında düşünmüyorum. Ya bazı ben Karabük'te olduğum için dediğim gibi hala orada e, gözümüz kulağımız var. Çok basit bir şey var. Abi şehri ele geçirmiş birkaç tane zengin var. Küçük şehir. Bunlar Kardemir'i de ele geçirmişler. Tahtacılık yapıyorlar. Sen bana sat, ben sana satayım. Yükseltelim. dört tavan, beş tavan geri bana sat. Döndürüyorlar malları. Önce Kardemir A tarafında yaptılar. Şimdi Kardemir T, B tarafında minik bir deneme yapıldı. İlerleyen günlerde tekrardan gelirse yine sizlerle beraber konuşuruz. Artık e, dikkate almamız gereken şirketlerden bir tanesi Kardemir B. Ama dediğim gibi şu anlık e, bu mevcut noktadan tekrardan artışa geçmeden almak çok mantıklı sayılmaz. E, hızlı bir şekilde hisselerimize bakalım. Türk Hava Yolları iki yüz elli üç T L civarında işlem görüyor. Teknik olarak yarın yine yükselmesi lazım. E, İran-İsrail saldırısı, e, İran'dan Amerika müdahalesi gelmezse gelirse iki yüz elli T L civarına doğru geri çekilecek. E, Tüpraş şu an yatay seyir sinyali veriyor. Gün içerisinde yüz elli iki T L'leri zorladı. Bu yüz elli ikiden tekrardan yarın bir tepki alırsa, geçemezse burayı satın. Veya yüz kırk sekiz veya daha doğru bölge verelim, yüz kırk altı diyelim. yüz kırk altı desteğini aşağı doğru kırarsa satın gitsin mevcut noktada. Astor mevcut güzel bir bölgeye geldi. Şu anlık teknik olarak gayet güzel, yarın bir tepki yükselişinde Astor da bekleniyor. Tekrardan bir seksen dört seksen beş T L'yi görebilir. Ardından aşağı düşmeye kalkarsa direkt sat. Toplamak için de seksen T L bölgesi daha makul bir seviye. BİM kesinlikle yüklü toplanabilecek şirketlerden biri. Şu an özellikle savaş biterse en hızlı artacağını düşündüğüm şirketler arasında BİM geliyor. Mevcut noktası dört yüz elli altı T L. Savaştan sonra bir iki ay içerisinde dört beş yüz kırka kadar yolu var ki oradan düştü. beş yüz otuzlara beş yüz kırklara kadar gelmişti. Şu an dediğim gibi teknik olarak bir yükseliş sinyali var. Topla sinyali de var. Özellikle R S I otuza değerse oradan sert bir yükseliş alacaktır diye tahmin ediyorum. M I A Teknoloji yüzde dört düştü. Ki şunu da söylemem lazım. Bir hisse düştü diye asla ama asla al diyemem. M I A Teknoloji şu an düşmeye devam ediyor. R S I on dokuza kadar düşerse belki tepki yükseliş yapabilir. Çünkü daha önce bunu yaptı aslında. Ama ne zamana kadar yaptı? İmamoğlu tutuklanana kadar yaptı. Yani şu an tepki yükselişi ne zaman gelir? Yine Temmuz'dan önce, Temmuz'un ikinci haftasından belki e, önce veya işte Temmuz'un ikinci haftasının tamamında bir artış görebileceğimizi M I A Teknoloji tarafında düşünüyorum. Sasa'ya geldiğimizde bu da çok sert bir düşüş içerisinde. Teknik olarak yükselmesi gerekiyor ama piyasanın çok fazla taktığı yok. Teknik olarak yarın bir artı bir buçuk falan yapması lazım. Ereğli Demirçelik'te yatay seyir sinyali var. Koç Holding bir ara pozitif tarafa geçmişti. Onun dışında yatay seyir sinyalinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ki bakın şurada da göstereyim. Sırf B O F aldığı için bir ara pozitif tarafa geçmişti.
Bunun dışında Ford tarafı bir altmış birlik bir artış yaptı. Güzel bir tepki yükseliş. Özellikle tekrardan seksen ikiye gelirse yine tepki alır. Satış bölgesi ise seksen yedi otuz beş civarı diyebiliriz Ford için. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim okumadan, çünkü o kadar video uzun oldu ki hızlı bir şekilde siz göz gezdirirsiniz. Aracı kurumların alış ve satış oranları burada gösteriliyor. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Arkadaşlar biraz daha videoları az ama öz yapmaya çalışıyorum. Her günü saat on dokuz sıfır sıfırda sizlerin karşısında olacağım. Dediğim gibi günde bir tane video yeter. Sizden ricam daha fazla, e, içerik için, daha özenli içerikler için, daha bilgilendirici içerikler için izleyen herkesin beğenmesi, yorum yapması ve kanala abone olması. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.